Parazit ve böcek ilaçları grubunda yer alan nidazol, iki yüz elli ve beş yüz miligramlık yirmi tablet içeren karton ambalajlarda bulunmaktadır. Nidazol'un etken maddesi metronidazol'dur. Nidazol tablet nedir, ne için kullanılır? Bu ilaç vücuttaki bakteriler ve parazitlerle savaşarak parazit ve bakterilerin sebep olduğu enfeksiyonları tedavi eden güçlü bir antibiyotiktir. Nidazol, şiddetli ağrı eşliğinde kanlı ve sulu dışkılama belirtileriyle kendini gösteren amipli dizanteri hastalığına neden olan, daha sonra da karaciğer, akciğer, böbrek ve dalak gibi diğer iç organlara atlayan parazit kökenli bir hastalık olan amebiyaz hastalığı tedavisinde ve ince bağırsağın üst bölümlerinde ve safra yollarına yerleşerek çoğalan Giardia lamblia adlı parazitin sebep olduğu uzun süreli ishal, bulantı, kusma, geğirme, gaz çıkarma, karın ağrısı ve iştahsızlık belirtilerini içeren giardiazis hastalığı tedavisinde, bayanlarda vajinada kaşıntı, yanma, şişlik, gri, yeşil, kirli sarı renkli, koyu kıvamlı ve kötü kokulu akıntı gibi belirtilerle kendini gösteren vajina iltihaplanması, erkeklerde ise idrarı vücut dışına atan kanalın iltihaplanması, prostat iltihabı gibi üreme boşaltım sistemi enfeksiyonlarının tedavisinde, anaerobik bakterilerin bulaşma riski yüksek ameliyatlarda oluşabilecek enfeksiyonların önlenmesinde ve ameliyat sonrası anaerobik bakterilerle oluşan enfeksiyonların tedavisinde ve anaerobik bakteri kaynaklı karın içinde meydana gelen enfeksiyonlar, ağır deri ve yumuşak doku enfeksiyonları ve diş eti enfeksiyonları tedavisinde kullanılmaktadır. Nidazol film tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Tedaviniz süresince mutlaka doktorunuzun direktiflerine uyunuz. İlacın her dozunu bir bardak dolusu suyla birlikte alınız. Tabletler ezilmeden ve kırılmadan yemek sırasında veya yemekten hemen sonra alınmalıdır. Nidazol ile tedavi yedi gün süreyle yapılmalıdır. Nidazol tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Herhangi bir ilaca karşı alerjiniz varsa ya da karaciğer hastalığı, böbrek yetmezliği, mide ve bağırsak hastalığı, kramp şeklindeki karın ağrıları, anemi veya lökopeni gibi kan hücresi bozukluğu, epilepsi veya diğer hastalık nöbetleri bozuklukları, sinirlerde herhangi bir bozukluk durumu varsa bu ilacı kullanmadan önce doktorunuza durumunuzu bildiriniz.
İlacı kullanırken kendinizi iyi hissetseniz bile doktorunuzun önerdiği süre boyunca kullanınız. Enfeksiyon tamamıyla tedavi edilmeden de şikayetlerinizde iyileşme belirtileri görülebilir. Tedavi süresince alkol almaktan kaçınınız. Tedavi bitiminde ilaç alımını bıraktıktan sonra da en az üç gün süreyle alkol almayınız. Aksi takdirde mide bulantısı, kusma, ciltte kızarıklıklar, hızlı kalp atışları gibi durumlara maruz kalabilirsiniz. Tedaviniz sırasında nidazol idrarınızı kahverengi ya da kırmızı renge boyayabilir. Böyle bir durumda endişelenmeyiniz. Çocuklarda nidazolun süspansiyon formu kullanılmalıdır. Hamilelik şüphesi varsa veya hamilelik döneminin ilk üç ayındaysanız ya da bebek emziriyorsanız nidazol kullanmayınız. Nidazol tabletin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. Sarılık, ağız içi ve kenarlarında beyaz renkli lekeler ya da yaralar, diş eti kanaması, yorgunluk ve sırta vuran şiddetli karın ağrısı seyrek görülen yan etkilerdir. Bu durumlardan herhangi biri görüldüğünde tıbbi yardım için doktorunuza başvurunuz. Bu videoda dinlediğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden alınmıştır. Video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.